Herkese merhaba, ben Gülseren Göksu. Bugün kalça ve basen egzersizleri yapacağız ve biraz daraltmaya yönelik çalışmalar olacak ve herhangi bir alet, dumbbell, bant kullanmayacağız. Kendi vücut ağırlığımızı kaldırmaya çalışacağız. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Öncelikle biraz dizlerimizi ısıtarak başlayalım. İleri doğru kollarımı uzatırken kalçamı olabildiğince geriye doğru çıkardım. Beraber. bir, iki, üç, dört, son dört, son üç, iki ve kal. Dokun. Yükseklik pozisyonunu lütfen bozmadan yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve arkaya ve yana. Arkaya ve yana. Şöyle ki otur, yana, arkaya, yana, arkaya. Son dört, üç, iki ve bırak. Yeniden oturma pozisyonundayım. Bu sefer bacağımı hafifçe çapraza, arkaya ve çapraza uzattım. Tam geriye değil bu sefer. Arkaya ve yana. Arkaya ve yana. Son dört. Kalkmayın. Yukarıya bacaklarınızı düzleştirerek kalkmayın. Hep bükülü olsun. Son. Yine bükülü pozisyondayız. Bacağımı yana doğru uzatırken diğerine dokunmaya çalıştım. Bir, iki, üç, dört, son dört, üç, iki ve bıraktım. Yine buradayım. Bu sefer bacaklarımı dışarı, dışarı, içeri, içeri, dışarı, dışarı, içeri, içeri. Bu başlangıç seviyesi olduğu için bunu herkes rahatlıkla yapabilecektir. İleri seviyesi biraz daha zıplayarak. Son dört. Son üç. Son iki. Ve son kez. Ve burada kalmıştım. Şimdi ağırlığımız bir tek bacağımızda, diğerini yukarı doğru kaldırmaya çalış. Her seferinde ayağını yere koy ve dinlendir. bir, iki, üç, dört, yana, beş, altı, yedi ve diğer. bir, iki, üç, dört, son dört, üç, iki ve dinlen.
Bugün yaptığımız egzersizlerde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup eğer bildirimleri açarsanız bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkürler.